Hepinize merhaba arkadaşlar. Hak eden kazansın yarışmasında bugün Galataspor'un bayan futbol takımıyla beraberiz. Penaltı atışı yapacağız. Sona kalana büyük ödül formayı vereceğiz arkadaşlar. Yaşları 14 ile 18 olan bu takımın biraz sonra performansını ölçeceğiz. Fazla uzatmadan videoya geçiyoruz. Penaltı atışına geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizler de bizimle beraber bu yarışmada olmak istiyorsanız mağazamıza uğrayın. Bilgilerinizi bırakın, sizleri de çağıralım. Hangi futbolcu iyi vuruyor yorumlara yazın arkadaşlar. Instagram ve YouTube'dan takip edin. Şimdi Merve ile başlıyoruz. Topun başında Merve var. Merve geldi. Vuruşu ve kaleci çıkardı. Merve eleniyor. İkinci atış Özge topun başında. Özge geliyor.
Hocam kaçırmayacağım.
Özge geldi ve attı. Topun başında Viyan var. Viyan geldi. Viyan'ın şutu kaleci. Şimdi topun başında Dilber var. Dilber geldi. Dilber'in şutu kaçtı. Dilber eleniyor. Dilber evin barkın yok mu diyoruz. <laughs> Öznur. Topun başında Öznur var. Öznur'un şutu. Öznur da kaçırıyor. Şimdi topun başında Neşe var. Neşe geldi. Neşe'nin şutu kaleci Tuğba çıkartıyor. Melisa bakalım atabilecek mi? Melisa'nın şutu kaleci Tuğba'nın üzerine geldi. Melisa da eleniyor. Topun başında Elif var. Elif geldi. Elif'in şutu köşeye. Elif atıyor. Topun başında Gamze var. Gamze geldi. Gamze'nin şutu o da köşeye. Ecem Su geldi. Üst direkte. Şimdi topun başında İlayda var. İlayda kaleye baktı. Şutu kaleci Tuğba üzerine geliyor. Feraşi.
Feraşin.
Feraşin. Evet, Feraşin çok değişik bir isimmiş. İlk defa duyduk. Feraşin. Futbolcu ismi. Feraşin topun başında. Feraşin vurdu ve gol. Kaleci değişiyor. Kaleye Asya giriyor. Tuğba çıktı. Topun başında Havin. Havin geldi. At artık. Havin vurdu. Kaleci çıkardı. Meleğe biraz kural değiştiriyoruz çünkü yaşı biraz ufak olduğu için Meleği gerçek penaltı noktasına getiriyoruz. Şimdi topun başında Melek var. Melek gol atarsa herkese benden futbol çorabı hediye. Tamam mı? Melek topun başında. Melek geldi, vuruşu ve gol. Melek atıyor. <laughs> Melek attı. Biraz önce şaka yapmıştım. Şakaydı o. Video kayıtta değilmiş. Video kayıtta değildi. <laughs> Tamam, herkese çorap veriyoruz, tamam. Fidan kardeşimiz bu gol atarsa çoraplar iptal oluyor. Tamam. Öyle ama biraz önce kabul etmediniz mi? Şimdi sıra bende. Forma değil. Forma değil. Size tamam iki çorap vereceğim. Atarsa. İki çorap. Haydi iki çorap. 30 kişisiniz. Nasıl vereceğim forması? Fidan geldi. Fidan'ın şutu, Fidan attı. Fidan da tekrar sıraya geçiyor. Şimdi sıra Esma'da. Esma geldi. Esma'nın şutu kaleci Asya. Topun başında Selin var. Selin geldi. Selin'in şutu Asya için basit bir top. Avşin'de top.
Avşin'in şutu kaleci Asya çıkardı. Topun başında Gaye var. Gaye geldi. Gaye'nin şutu ve gol. Gaye de attı. Evet, topun başında Yağmur var. Yağmur geldi. Gerildi. Yağmur'un şutu kaleci Asya çıkardı. Ceren topun başında. Bakalım atabilecek mi? Ceren geldi. Ceren'in şutu üst direkte patlıyor. Beritan geldi. Beritan'ın şutu çok sert. Asya topu göremedi. Miryam geldi. Miryam'ın şutu kaleci Asya. Topun başında Berfin var. Berfin hangi mevkide oynuyorsun? Orta saha. Takım herhalde çoğu orta saha. Berfin geldi. Berfin geliyor. Berfin gelecek. Berfin vurdu ve gol. Özgehan şimdi geldi. Özgehan geldi. Özgehan'ın şutu kaleci Asya. Asya çıkartıyor. Elif topun başında. Elif geldi. Elif kaçırıyor. Feraşin ne demek?
Yayla ismi.
Yayla ismi. Feraşin. Bunu da öğrenmiş olduk. Feraşin yayla ismiymiş arkadaşlar.
Hocam ama kabul etmiyorum ya.
Oo, kaleci değişiyor. Antrenör geçiyor kaleye. Kaleci değişti. Asya çıktı. Şimdi hocamız geçiyor kaleye. Feraşin topun başında. Feraşin geldi. Vurdu ve gol. Melek geldi. Melek atıyor. Genç yetenek Melek. Topun başında Fidan var. Fidan geldi. Fidan da atıyor. Çorabı kazanırken kimse ses çıkmıyordu. Şimdi bakın seyredin. Şimdi Gamze'de sıra. Gamze geliyor. Gamze geldi köşeye. Toplamda 2, 4, 6, 7 kişi kaldı. Bakalım formayı kim kazanacak penaltılarda. Topun başında Gaye. Gaye geldi. Gaye'nin şutu gol. Gaye de atıyor. Canan hocam, Canan hocam size güvendik. Kaleye soktuk. Fidandan, ötekinden hepsinden yediniz. Beritan topun başında. Beritan vurdu kaleci. Hocamıza konuşmamız etkili oldu. Hocamız kurtarış yaptı bu sefer. Berfin topun başında. Berfin geldi. Berfin'in şutu, Berfin kaçırıyor. O da elendi. 2, 4, 5 kişi kalıyor. Evet, toplamda 5 kişi kaldı. Şimdi Feraşin topun başında. Kalede de hocamız çok dikkatli ve kurtarıyor Can hocam. Feraşin de eleniyor. Melek, bunu kaçırman lazım. Evet, kaçırman gerekiyor Melek.
Kaçırsam ne olacak?
Ya şaka yapıyorum, bir şey olmayacak. Melek topun başında. Melek geldi. Melek kaçırıyor. Melek de eleniyor. Şimdi Fidan topun başında. Fidan geldi. Kaleci dikkatli. Fidan vurdu köşeye. Gamze topun başında. Gamze vurdu ve gol. 3 kişi kaldı. Hanginiz alacaksınız formayı? Kim alacak?
İnşallah ben alırım.
Arkadaşlar kim daha güçlü burada?
Sen nasıl? Kaleci mi güçlü? Bakacağız kimin güçlü olduğuna. Son 3 kişi. Forma kime gidecek? Şimdi topun başında Gaye var. Gaye geldi köşeye. Gaye atıyor. Fidan geldi. Fidan'ın şutu gitti. Gaye mi Gamze mi? Kaç kişi Gaye diyor burada? El kaldırın bakayım.
Gaye diyenler buraya.
Gaye diyenler el kaldırsın. Yok yok, bir şey yok. Kimi? Şimdi birbirlerine düşecekler. <laughs> Gaye diyenler el kaldırsın.
Gaye. İkisi de.
Gamze diyenler?
Gamze. Hocam Gaye.
İkisine de kaldıralım. Hocalarına soruyoruz. Emre Hoca'ya soruyoruz. Hangisi? İkisi <laughs> yeteneksiz mi? <laughs> Gamze topun başında. Kaçırırsa tehlike. Bakalım atabilecek mi? Heyecan dorukta. Gamze vurdu, direkten dönüyor. Gamze bekliyorsun. Bekle. Gaye atarsa formayı Gaye alıyor. Atamazsa devam. Gaye var. Dikkat. Gaye geldi. O da kaçırıyor. İkinci tura geçiyoruz. İkinci turda bakalım hangisi kaçıracak, hangisi atacak. Topun başında Gamze var tekrardan. Gamze geldi. Gamze vurdu, kaleci çıkartıyor. Gaye atarsa bu iş biter. Heyecan dorukta. Gaye atarsa forma Gaye'nin. Gaye geliyor. Gaye geldi. Vuruşu ve gol! Gol! Gaye formayı kazanıyor. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Formayı bölüşürsek ben Gaye.
İstiyorsanız bir bölüm daha yapabiliriz. Yoğun istek üzerine bir challenge daha yapacağız. Duba vurmaca. Gaye bizden forma kazanıyor. Şimdi ikinci challenge'a geçeceğiz. İkinci challenge'da da Dubai'yi vuran formayı alacak. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz.
Bir tur daha yapacağız. Bu videoya takipçi olmayı unutmayın. Abone ve like de atın.
İkinci oyunumuza geldik. Topun başında Melek var. Takımın en ufağı. O yüzden onunla başlayacağız. Melek ne yapacaksın?
İddialıyım. Dubai'ye şöyle vurmayı düşünüyorum. Yavaş.
İyi hadi bakalım Dubai'yi vur. Melek attı ve kaçırıyor. Melek eleniyor. İlk elenen Melek oldu. Fidan geldi. Fidan vurdu, o da kaçırıyor. Topun başında Özgehan kaçırıyor. Özgehan da elendi. Selin geldi. Selin sıyırdı ama olmadı. Miryam topun başında. Miryam vurdu. Öznur şimdi. Öznur kaçırdı. Avşin geldi. Avşin de kaçırıyor. Sıra Berfin'de. Berfin geldi. Berfin kaçırıyor. Aha Dilber'de sıra. <laughs> Dilber evin barkın yok. <laughs> Dilber geldi. Dilber kaçırıyor. Az farkla. Havin geldi. Havin vurdu.
Havin tekrar sıraya geçiyor. Şimdi Viyan'da sıra. Viyan geldi, kaçtı. İlayda. İlayda geldi. İlayda çok yavaş vurdu. Kaçırdı. Evet, kalecimiz geldi şimdi. Asya mıydı? Evet, Asya topun başında. Asya! Sıyırdı ama olmadı. Feraşin. Feraşin topun başında. Feraşin kaçırdı. Evet, takımın neşesi geldi. Topun başında Neşe. Neşe vurdu, kaçtı. Geçen oyundan finalistlerden bir tanesi Gamze. Gamze geldi. Gamze kaçırıyor. Topun başında Yağmur var. Yağmur, o da kaçırdı. Melisa geldi. Melisa, o da kaçırıyor. Geçen bölümün forma kazananı şu an Gaye. Topun başında Gaye var. Gaye vurabilecek misin? İyi, hadi bakalım. Gaye geldi. Gaye kaçırdı. Bir formayla kaldın Gaye. Beritan topun başında. Beritan, o da kaçırıyor. Elif topun başında. Elif geldi. Elif de kaçırıyor. Merve topun başında. Merve geldi.
Vurdum. Değdi.
Değdi mi? Evet, Merve sıraya geçiyor. Ecem'de sıra. Ecem, o da kaçırdı. Evet, 3 tane vuran var. Üçünüz kaldınız. Duba vurmada son 3 kişi kaldı. Heyecan dorukta. Sol tarafımda Merve var. Sağ tarafımda Miryam, Havin var. Arkadaşlar, oylama yapsanız hangisine verirsiniz oyunuzu?
Merve hocam.
Merve mi? Miryam, Merve. 3 tane arkadaşımız kaldı. Bir tanesi finale kalacak ve forma kazanacak. Bakalım hangisi alacak? Şimdi geçiyoruz. Miryam ilkinde vurdu. İkinci ne yapacak? İkinciyi de kaçırdı. Havin topun başında. Havin geldi. Havin de kaçırıyor. O da tekrar bekleyecek. Vuran kazanıyor.
Ben vurursam kazanıyor muyum?
Evet. Ve Merve kazanıyor. Merve buldu ve kazanan Merve oluyor. Bir formada Merve'ye gidiyor. Hak eden kazansın yarışmasında bir videonun daha sonuna geldik. Bugün Galataspor'da challenge yaptık. İki tane bayan kardeşimize forma hediye ettik. Sizler de bu yarışmada olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup like atın. Yorumlara da hangi futbolcu daha iyi oynadı yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.